Minecraft'ta yeni bir seriye başlayacağız. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Serinin ismi Kardeşler Şehri. Yanımda abim var. Burada biz yapmaya başladık. Bayağı yaptık. Şimdi buraya ben bir tane, tamam. Kırmızı beton lazım. Arkadaşlar. Şimdi buraları kıralım. Ya da neyse.
Arkadaşlar Mete'den ben kardeşimden onun videosu olduğu için güzel bir not bekliyorum. Yani bir onun yapısına bakın, bir de benim yapıma bakın.
Şimdi
Böyle asker geliyor işte.
hoppala hoppala hoppala. Buraya bir tane hospital yapalım.
Hospital olaya yapma. Şehrin ortasına doğru yaparız.
Tamam.
Şu an sen
Ben ne yapayım ki?
bana elmas ver. Bir tane.
Bir tane mi? Bir tane nasıl hesaplayayım?
Ya bir tane derken elmas verme. Sen git bak. Sen ileri doğru yol diz, tamam mı? İleri doğru yol diz.
Hı.
Sonra sağa dön falan, sen full yol diz, tamam mı?
Tamam. Hı. Full yol değil.
Aynı yerde iki tane aynı hızda yağmur yağması.
Evet arkadaşlar. Onun için siyah betonla beyaz beton. Beyaz beton, siyah beton. Bir de bu neymiş? Basamak, taş basamak. Tamam. Taş basamağımızı da alalım. Bir taş basamağı. Şimdi. Hop.
Hop arkadaşlar. Şimdi biraz da taş basamak yapalım.
Niye olmadı ya?
Ne oldu?
Bir şey yapıyorum.
Tamam. Arkadaşlar biz de yolu yapıyoruz. Hop hop.
Şehrin girişine işaret şeyi yapacağım da.
Abi havai fişek koy. Ama neyse gece olduğunda patlıyor onlar.
Yok yok, hava fişek değil.
Bir düğmeye basarız. Onlar uçar, biz de görürüz. Gelin.
Yok, şehrin orada olduğunu anlamak için.
Şimdi. Bu kadar yol yeter bence. Abi yeter.
Bakayım.
Çok yapmadım, yapamadım da zaten.
Hiç yapmamışsın ki.
Tamam.
Hiç yapmamışsın yani. Bak Mete.
Abi videodayım, videoda.
Şöyle yapacaksın. Şöyle yapacaksın abicim.
Ne oldu?
Buraya kadar gel, tamam mı?
Tamam.
Sonra buradan döneceksin.
Dur, buraları beyaz var diye yavaş kırdım şimdi. Uy, ne oluyor öyle? Şöyle hemen düzeltelim.
Arkadaşlar şimdi biraz bıraktım. Şarjım bitiyordu. Şarja bak. Şarja taktım. Şimdi devam ediyoruz kazmaya. Arkadaşlar şimdi. Bu arada yağmur sesi geldiyse özür dilerim. Arkadaşlar şimdi biz hala yoldayız. Neyse az kalmış. Hop. Sonra etrafında pürüzsüz taş şeyiyle yapacağız, basamağıyla.
Bu arada bu yolun rengi bir takım anlatıyor. O takım bilen varsa yoruma yazsın. Ben biliyorum tabii ki. Yazanlara kalp atacağım. Hop hop hop. Dur, yanlış mı yaptım? Evet. Yanlış yaptım. Şurayı böyle. Evet arkadaşlar. Şimdi pürüzsüz taş basamağı koyacağız. Koyuyoruz daha doğrusu. Hop hop. Yolun etrafını böyle kaplayacağız. Arkadaşlar abim de buraya blok koymuş. Bir şey yapıyor. Allah, bakın şuraya. Türk bayrağı yapmış. Ne oldu be öyle? O nasıl şimşekti be? Arkadaşlar. Siz de sesi duydunuz mu? Çat diye. Allah. Kimi kırdım yanlış. Kim? Hop. Buradaki Minecraft'ta her şey kare ya. Sadece şu basamaklar falan düz böyle. Hadi gidiyor. Arkadaşlar abime hemen abi bitti yazacağım. Ne yapayım? Allah, ne oldu ya? Ne oluyor be? Heh.
Tamam. Oho abi bir sürü şey yapmış. Biz de yaptık yani, ne yapalım başka. Buradaki evi de ben yaptım. Şu tatlı evi. Yazdım arkadaşlar abime. Yazmadım. Ne oldu ya? Gelmedi mi? Geldi ama ben yazdım. Neyse yine yazayım. Geldim. Ne yapacağım? Dur yapacağım. Tamam. İleri dedim. İleri demem lazımmış. Ne? Ne oldu? Gerçek hayatta ne? Gerçek hayatta mı duracağım? Dur yazayım bir.
Yanlış. Hayat. Yazdım arkadaşlar. İleri dedim. Herhalde yazıyor. Bence yazıyordur. Yazıyor ya. Durduysa yazıyor. Gerçek hayatta yanıma gel. <laughs> Arkadaşlar. Tamam. Tamam. Gel.
Niye gelmiyorsun 2 saattir ya? 2 saattir gel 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 gel.
Geldim. Abi ne yapacağım?
Güzel oldu mu hastane?
Oldu. Hastane mi?
Evet.
Güzel.
Bak sen ne yap söyleyeyim mi? Gel. Hep bak şöyle yap. Gel yanıma. Bunu yapabilir misin?
Geldim.
Bak şuraya kadar. Şuraya kadar. Tamam mı?
Yaparım.
Şöyle yapacaksın bak.
Yapamam ya da. Bilmiyorum.
Bu işaretlediğim yere kadar.
He.
Şöyle. Yarım blok, yarım blok koyacaksın, tamam mı? Şöyle. Tam yarım blok olacak.
Tamam. O zaman hemen şöyle girdim. Abi kuvars basamağı mı yoksa pürüzsüz kuvars basamağı mı?
Hı?
Pürüzsüz kuvars basamağıymış, tamam. Pürüzsüz kuvars basamağı. Aldım. Böyle diyorsun herhalde. Böyle.
Aynen öyle.
Şuraya.
Ha, aynen öyle.
Allah. Ne oluyor ya? Hop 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 hop. Hop hop hop. Hop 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 hop. Allah. Yaptım. Yaptım. O yere kadar. Şuraya bir tane daha olur mu? Olmuyormuş, tamam.
Şimdi ha. Bitti. Sen burayı çok yapmışsın abi. Bak şu üst tarafı. Bir kare altta olması gerek değil mi?
Yap işte.
Ama o zaman kırmam gerek onu.
Tamam kır.
Tamam. Birazdan zaten videoyu kapatacağım. 19 dakika oldu.
Ne? Hani bitmişti?
Yok. Hayır. Hemen arkadaşlar. Bura anca olur zaten video bitmeden. Evet. Yaptım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Ama merak etmeyin, bundan sonra başka bölümleri falan da gelecek. Ve görüşürüz.